Aşırı düşünme hastalığı. Aşırı düşünme girdabından nasıl kurtuluruz? Sen de çoğunlukla kendini aşırı düşüncelere dalmış bulanlardan mısın? Hatta bazen kendini kapana kısılmış gibi hissediyor ve bu durumu kontrol etmekte zorlanıyor musun? O zaman dikkat! Aşırı düşünme hastalığına yakalanmış olabilirsin. Öyleyse bu video tam sana göre. Aşırı düşünme girdabından kurtulmak için videonun tamamını dikkatlice izle. Başlıyoruz. Öncelikle aşırı düşünme nedir? Belirtileri nelerdir? Bunu bir açalım. Overthinking yani aşırı düşünme hastalığı senin geçmiş yaşantına ya da geleceğine dair sık sık ve gereğinden fazla düşünme olarak tanımlanabilir. Düşüncelerin sık sık tekrar etmesi yüzünden düşünme gevişi denilen kavram da bununla beraber ortaya çıkar ve aynı zamanda bu isimle de bilinir. Eğer kendini zihninde hapsolmuş gibi hissediyorsan, anın içinde kalmakta zorlanıyorsan, anılarını zihninde tekrar ederek sürekli belli bir anıya dönüyorsan, her olay karşısında geleceğe yönelik sürekli bir plan içerisindeysen, kafanın içindeki sesler susmadığı için uyku problemleri yaşıyorsan, bir konudan başka bir konuya atlayan düşüncelere sahipsen ve buna eşlik eden endişe hissini yaşıyorsan, karar verirken zorlanıyorsan, ya nokta nokta olursa en sevdiğin soru cümlense, en ufak eleştiriye bile aşırı takılıyorsan, sık sık olumsuz düşünüyorsan ve bu sende bir alışkanlık haline geldiyse, kaygılanıp endişelendiğin şeyler sürekli zihnindeyse ve bir çıkış yolu aramaktansa sadece sebeplere odaklanıyorsan, kendini sosyal çevreden izole etmeye çalışıyorsan ve kendi kurduğun dünyada gelecek ya da geçmişe takılı yaşıyorsan, sen de aşırı düşünme hastalığına yakalanmışsın demektir. Peki bu aşırı düşünme girdabından nasıl kurtuluruz merak ediyor musun? İzlemeye devam et. Aşırı detaylı düşünmenin üstesinden gelebilmek için onu görmezden gelmek ve ciddiye almamak yerine onun varlığını kabul etmek iyi bir başlangıç olabilir.
Böylelikle çözüm önerilerine daha açık hale gelebiliriz. Bunun yanı sıra o düşünceyle bir mücadele içine girmemek de gerekir. İster onu yok saymaya çalışalım, ister yok etmeye, her iki tutumda da dikkatimizi rahatsız olduğumuz düşünceye yöneltiriz ve aslında böylelikle o düşünceyi sürekli tekrar etmiş oluruz. Tıpkı karşımızdaki kişi bir kutup ayısını düşünmemeye çalışın şeklinde bir cümle kurduktan sonra kutup ayısını bir türlü zihnimizden çıkaramayışımız gibi söz konusu düşünceden de kurtulamayız. Bunun yerine o düşünceyi de diğerleri gibi zihnimizin akışına bırakmak daha faydalı olabilir. Kendine süre kısıtı koy. Fazla düşündüğünü hissettiğin zamanlarda kendine belirli bir zaman dilimi, örneğin 15 dakika belirle ve sadece o süre zarfı içerisinde bu durumu düşün. Mükemmeliyetçiliğinle mücadele et. Aşırı düşünen biriysen muhtemelen mükemmeliyetçi yanın vardır. Kusurlarını ve hatalarını kabul edebilmek hayatına esneklik ve rahatlık katacaktır. Bu esneklik ve rahatlık seni fazla düşünmekten alıkoyacaktır. Diğer insanların fikirlerini almaya çalış. Yardıma ve farklı düşüncelere açık olmak aşırı düşünmeni engelleyecek ve daha sağlıklı bir bakış açısıyla olayları değerlendirmeni sağlayacaktır. Düşüncelerini somutlaştır. Düşünceleri somutlaştırmak adına fazla düşündüğünü fark ettiğin zaman düşüncelerini bir kağıda dök ve somut bir halde adımlarını izle. Gerçekçi planlar geliştir ve uygulamaya başla. Dikkatini dağıt. Aşırı düşündüğünü fark ettiğin anda dikkatini dağıtmanın bir yolunu bul. Örneğin ilgi çekici ve hoşuna giden aktiviteler yapmak aşırı düşünme sorununu rahatlatabilir. İyilik yap. Başka insanlar için iyi bir şeyler yaptığın zaman otomatik olarak kendini iyi hissetmeye başlarsın. Git ve yaşlı komşunun market alışverişini yap. Arkadaşının köpeğini gezdir. Sıkıntısı olan birilerine güzel sözler söyle. Kısaca faydasız, kumru gibi düşüneceğine iyi bir şeyler yaparak kendini mutlu et. Olumsuz düşünce mekanizmalarını bil ve engelle. Hepimizin olumsuz düşünce mekanizmaları vardır. Bazılarımız insanlara karşı önyargılıdır, kimimiz hep arkamızdan birilerinin alay ettiğini düşünür. Yani herkesin takıntılı olduğu bir mesele vardır. Baktın negatif mekanizman devreye giriyor, hemen mücadele edip iyi şeyler düşünerek devreden çıkar.
Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı ve yayınlayacağımız videolarımızdan anında haberiniz olması için bildirim sesini açmayı unutmayın.
3, 2, 1, go.